Tam başkanlık sistemi. Bu sistemde devlet başkanı hem devletin başı hem de hükümetin başıdır ve genellikle doğrudan halk tarafından seçilir. Başkan, yasama organı olan parlamentodan bağımsızdır ve genellikle geniş yetkilere sahiptir. Yürütme yetkisi tamamen başkana aittir. Bakanları atama ve görevden alma yetkisi de başkanda bulunur. Tam başkanlık sisteminde başkan ve parlamento ayrı ayrı halk tarafından seçilir. Bu da yürütme ve yasama organları arasında bir güç dengesi oluşturmayı amaçlar. Bu sistem hükümetin istikrarını ve karar alma süreçlerinin hızını arttırabilir. Ancak aynı zamanda güçler ayrılığı ve denge mekanizmalarının etkili bir şekilde işlemesini gerektirir. Tam başkanlık sistemiyle yönetilen ülkelere örnek olarak Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Arjantin ve Brezilya verilebilir. Başkanın parlamento ile bağlı olduğu başkanlık sistemleri. Bu sistemde ülke yönetiminde başkan ve parlamento söz sahibidir. Başkan halk tarafından seçilir ve yürütme gücüne sahiptir. Ancak önemli kararlar için parlamentonun onayına ihtiyaç duyar. Bu sistem başkan ve parlamentonun birbirinden bağımsız çalıştığı ancak birlikte işbirliği yapması gerektiği bir denge kurar. Böylece tek bir organın aşırı güçlenmesi önlenirken ülkenin demokratik yapısını güçlendirir ve karar alma süreçlerinde denge ve denetim sağlar. Başkanın parlamento ile bağlı olduğu başkanlık sistemlerine örnek olarak Güney Kore, Belarus, Kazakistan ve Yemen örnek verilebilir. Yarı başkanlık sistemi. Yarı başkanlık sistemi devlet başkanı ile başbakan arasında yetkilerin paylaşıldığı bir yönetim biçimidir. Devlet başkanı genellikle ulusal güvenlik ve dış politika gibi alanlarda yetkilendirilirken, başbakan ve hükümet günlük idare ve iç politikaları yönetir. Bu sistemde devlet başkanı doğrudan halk tarafından seçilir ve başbakan genellikle parlamentonun güvenine dayanarak atanır. Yarı başkanlık sistemi yürütme yetkisinin tek bir kişide toplanmadığı, yetkilerin daha dengeli bir şekilde dağıtıldığı bir yapı sunar. Bu yapı farklı politik güçler arasında denge ve işbirliğini teşvik eder. Yarı başkanlık sistemiyle yönetilen ülkelere örnek olarak Fransa, Rusya, Portekiz, Hırvatistan, Mısır ve Azerbaycan örnek verilebilir. Doğrudan demokrasi. Doğrudan demokrasi, halkın yönetim kararlarını doğrudan oylama yoluyla aldığı bir yönetim biçimidir. Bu sistemde yasalar ve politikalar üzerinde karar vermek için temsilciler yerine tüm vatandaşlar oylama hakkına sahiptir. Örneğin bir yasa teklifi veya önemli bir kamu politikası değişikliği olduğunda vatandaşlar doğrudan oy kullanarak karar verirler. Bu, halkın devlet üzerinde daha fazla söz sahibi olmasını sağlar ve vatandaşların siyasi süreçlere aktif katılımını teşvik eder. Ancak bu sistem büyük topluluklarda karar alma süreçlerinin yavaşlamasına neden olabilir. Doğrudan demokrasi ile yönetilen ülkelere örnek olarak İsviçre örnek verilebilir. Parlamenter Cumhuriyet. Parlamenter Cumhuriyet, hükümetin parlamentonun güvenine dayandığı bir yönetim biçimidir. Bu sistemde başbakan ve hükümet üyeleri genellikle parlamentonun çoğunluğu tarafından desteklenir ve parlamento hükümetin politikaları üzerinde önemli bir denetim ve yönlendirme gücüne sahiptir. Devlet başkanının rolleri genellikle sembolik olup gerçek yürütme gücü başbakan ve kabinededir. Vatandaşlar Milletvekillerini seçer ve bu milletvekilleri hükümeti oluşturur. Bu sistem hükümetin parlamentoya karşı sorumlu olduğu ve parlamentonun hükümet üzerinde önemli bir denetim işlevi gördüğü bir yapıyı ifade eder. Parlamenter cumhuriyeti örnek olarak İtalya, Almanya, Finlandiya, Yunanistan, Hindistan, Polonya, Singapur ve Tunus örnek verilebilir. Karışık Cumhuriyet Sistemleri. Karışık Cumhuriyet sistemleri, parlamenter ve başkanlık sistemlerinin özelliklerini birleştiren bir yönetim biçimidir. Bu sistemlerde hem bir devlet başkanı hem de bir başbakan bulunur ve her ikisinin de belirli yetkileri vardır. Devlet başkanı genellikle ulusal düzeyde sembolik bir liderken başbakan ve kabinesi günlük hükümet işlerini yürütür. Bu sistem yürütme yetkisinin hem devlet başkanı hem de parlamento tarafından paylaşıldığı bir yapı sunar. Karışık cumhuriyet sistemleri farklı yönetim biçimlerinin avantajlarını bir araya getirmeyi amaçlar. Böylece hem halkın doğrudan temsiliyetini sağlar hem de hükümetin etkin bir şekilde yönetilmesine olanak tanır. Karışık cumhuriyet sistemlerine örnek olarak Güney Afrika verilebilir. Anayasal monarşi. Anayasal monarşi bir kral veya kraliçenin sembolik bir lider olarak hüküm sürdüğü ancak ülkenin yönetiminin bir anayasa ve yasalar çevresinde seçilmiş hükümet tarafından yürütüldüğü bir yönetim biçimidir. Bu sistemde monarkın yetkileri anayasa ile sınırlıdır ve genellikle törensel görevlerle ilgilidir. Gerçek politik güç başbakan ve hükümet üyelerine ait. Onlar halkın oylarıyla seçilen parlamento tarafından desteklenir. Anayasal monarşi, monarşinin tarihi ve kültürel önemini korurken aynı zamanda modern demokratik yönetim biçimlerini benimser. Bu sistem monarşi ve demokrasinin dengeli bir birleşimini sağlar. Anayasal monarşi örnek olarak Belçika, Kanada, Danimarka, Japonya, Hollanda, Norveç, İsveç, Tayland, Kuveyt ve Birleşik Arap Emirlikleri örnek olarak verilebilir. Mutlak monarşi. Mutlak monarşi bir kral veya kraliçenin sınırsız yönetim gücüne sahip olduğu bir yönetim biçimidir. Bu sistemde monark devletin başıdır ve yasama, yürütme, yargı yetkilerine tümüyle sahiptir. Hükümetin nasıl işleyeceği, yasaların ne olacağı ve adaletin nasıl uygulanacağı gibi konular monarkın kararlarına bağlıdır. Mutlak monarşi, monarkın yetkilerinin herhangi bir anayasa veya yasal sınırlama olmaksızın tamamen özgür olduğu bir yönetim şeklidir. Bu, monarkın ülke üzerinde tam kontrol sağladığı ve halkın politika yapım sürecinde doğrudan bir rol oynamadığı anlamına gelir. Mutlak monarşiye örnek olarak Suudi Arabistan ve Katar'ı örnek verebiliriz. Teokrasi. Teokrasi, yönetimin dini liderler tarafından veya bir dinin prensiplerine dayanarak yürütüldüğü bir yönetim biçimidir. Bu sistemde dini inançlar ve kutsal metinler devletin yasalarını ve politikalarını belirler. Yöneticiler genellikle halkın temsilcileri veya seçilmiş kişiler olarak görülür ve toplumun dini kurallara göre yönetilmesinden sorumludurlar. Teokrasi, dini ve politik otoritenin birleştiği, devlet işlerinin dini inançlar doğrultusunda yönetildiği bir yapı.
yapıdır. Bu, dinin toplum üzerinde derin bir etkisi olduğunu ve dini kuralların günlük yaşamın her alanını şekillendirdiği anlamına gelir. Teokrasi ile yönetilen ülkelere örnek olarak Vatikan ve İran'ı verebiliriz. Tek parti yönetim biçimi. Tek parti yönetim biçimi, ülkede yalnızca bir siyasi partinin var olduğu veya yasal olarak faaliyet gösterebildiği yönetim şeklidir. Bu sistemde tüm politik güç tek bir partide toplanır ve bu parti devletin tüm kademelerinde etkili olur. Seçimler yapılabilir ancak genellikle rekabetçi ortam olmaktan çok mevcut partinin liderliğini onaylama işlevi görür. Tek parti yönetimleri genellikle farklı görüş ve fikirlere az yer verir ve muhalefet seslerini sınırlayabilir. Bu, hükümetin ve siyasi süreçlerin merkeziyetçiliğini arttırırken çoğulculuk ve farklı siyasi görüşlerin ifadesini kısıtlar. Tek parti rejimine örnek olarak Küba, Kuzey Kore, Çin ve Vietnam'ı örnek verebiliriz. Askeri diktatörlük. Askeri diktatörlük, askeri güçlerin veya bir askeri liderin ülkeyi yönettiği yönetim biçimidir. Bu sistemde seçimlerle iş başına gelinmez. Genellikle bir darbe sonucu güç elde edilir. Askeri diktatörlüklerde yönetim askeriyenin kontrolündedir ve sivil özgürlükler kısıtlanabilir. Yönetici veya yönetici grup ülkenin tüm yasama, yürütme ve yargı yetkilerini elinde tutar ve genellikle muhalif sesleri baskı altına alır. Bu tip yönetimler genellikle olağanüstü durumlar, iç çatışmalar veya istikrarsızlık dönemlerinde ortaya çıkar. Askeri diktatörlüğe örnek olarak Orta Afrika Cumhuriyeti ve Fiji'yi verebiliriz. Federal devlet. Federal devletler bir ülkenin çeşitli bölgelerinin kendi yerel hükümetlerine sahip olduğu ancak aynı zamanda genel bir merkezi hükümetin de yönetimi altında bulunduğu bir yönetim biçimidir. Bu sistemde merkezi hükümet genellikle dış politika ve ulusal savunma gibi konularda yetkilidir. Yerel hükümetler ise sağlık hizmetleri gibi daha yerel konularda kendi kararlarını alabilirler. Federal devletler bölgelerinin kendi özgünlüklerini korurken aynı zamanda bir bütün olarak ülkenin birliğini ve istikrarını sağlamayı amaçlar. Bu, çeşitliliği olan büyük ülkelerde yönetimi daha etkili ve verimli hale getirebilir. Federal devletlere örnek olarak Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Arap Emirlikleri, Brezilya, Arjantin, Hindistan gibi ülkeler verilebilir. Üniter devlet. Üniter devletler tüm ülkenin tek bir merkezi hükümet tarafından yönetildiği bir yönetim biçimidir. Bu sistemde yerel yönetimler bulunabilir. Ancak bu yerel yönetimlerin yetkileri merkezi hükümet tarafından belirlenir ve sınırlıdır. Üniter devletlerde yasalar ve politikalar genellikle merkezden belirlenir ve tüm ülke genelinde uygulanır. Bu yönetimde birliği ve tutarlılığı sağlar. Farklı bölgeler arasında politika ve yasalarda büyük farklılıkların oluşmasını önler. Üniter sistemler genellikle daha küçük veya etnik ve kültürel olarak homojen ülkelerde tercih edilir. Çünkü yönetimi basitleştirir, merkeziyetçiliği arttırır. Üniter devletlere örnek olarak da Türkiye ve Fransa'yı verebiliriz.